Merhaba Merynin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Lego yapımı videosundayız. Şöyle önceden yaptığım arabalarla burada bir şu roket gibi gözüküyor ama şurada tekerleği var. Görebilirsiniz. Bir de e, şurada zaten tekerlekli kesin olan arabamız var. Şimdi arabamızı alıyorum. Tabii ki de hani Lamborghini miydi unuttum.
Bu Ferrari.
He, Ferrari.
Speed şampiyon. Hız şampiyonu Ferrari.
Ferrari. Şimdi açıyorum.
Aslında biz biraz açtık ama poşetlerini çıkartmadık çekim için.
Evet.
Önce bir kutuyu incele, kutuyu göster.
Mesela şunu çıkarttık.
Kaç yaşa uygun onu bize söyler misin?
Şöyle e, e, yedi yaş üstü diyor. Zaten burada Ferrari olduğu yazıyor. E, belki göremeyebilirsiniz ama yazıyor. Belki annem burada ekranı büyütür ve gösterir. Şimdi ilk önce kitapçıkla başlıyorum. Şöyle kitapçığımız. Evet, kitapçığımızı çıkardık. Şimdi poşet birden başlıyorum. Bir dakika. Bu poşet iki. Burada yok yok. İlk, evet, tamam, poşet bir. Burada poşet bir yazıyor. Evet. Poşet iki. Bir de burada e, bizim stickerlarımız e, ve taban, yani altı işte ne varsa altlığımız diyelim biz. Altlığımız var. Şimdi açıyorum poşeti.
O, dur ben sana düşenleri veririm.
Tamam.
Keşke küçükleri çıkartmasaydın. Bu farklı, bak bunu göstermek istiyorum. Minik delikli delikli bir poşet. Hiç böyle bir poşet gelmemişti.
Evet. Ee, ben de hiç görmemiştim. Hayatımdan beri Lego yapıyorum ama gerçekten de öyle bir şey görmemiştim. Anne, kitapçığımı verir misin? Aa, bir de içeri bir tane parçamız kaçmış. Hem de böyle bir parça. Evet, arabaya başlıyoruz ama ilk önce arabayı yapmayı unutmayalım. Burada bir kask vermiş. Ee, bir de kaskın camı, hemen onu takayım, öyle göstereyim. Kaskın camını vermiş. Yani kaskla camı, bir de saç vermiş. Herhalde kaskı çıkarınca saç olacağı için bir tane de saç vermiş. Biz ilk kasktan başlayalım.
Saçı da elimde dursun.
Bizde olan adamlardan biri mi acaba bakayım?
Hı.
Yine kıyafet olarak hiç böyle yoktu evet.
Evet. Ama o pantolondan var anne.
Bu pantolon var.
Hatta çok var. Şimdi başlıyoruz. Yok. Bir var. E, şu kadarcığını yaptım. O var. Hmm. Bunu böyle bir yere takacağız.
Evet Metin, nasıl gidiyor?
İyi. Güzel gidiyor. Yani arkasını şu kadarını yapmış bulunuyorum. Şuraya tekerleği yapacağımız yere de koydum. Hatta şurada iki sticker'ımızı da yapıştırdım.
Süper. Hadi.
Evet.
Metin, bugünkü Lego seni çok uğraştırdı galiba. Ee, Ferrari.
Evet.
Ferrari mi?
Evet, yani şu kadar yaptım.
Ya o kadar uğraştın arka vay. Şöyle bir yakından göstereyim istersen. İşte şöyle yapmış Metin.
Oha. Ha.
Oo, plak. Bu etiketi çok mu açtın, şey olmuş. Evet, plakamızda.
Gittim ben. Ben gittim.
O kadar mı?
Gittim. Gittim. Hayatımda böyle Lego görmedim Allah Allah.
Ne yapayım sana, sana biraz yardımcı olayım bari lastiklerini takayım, olur mu? <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi şu kadarını yaptım. Ee, ama gerçekten zor bir şey. Ee,
Biraz uzun sürüyor sanırım, değil mi?
evet.
Evet, çok uzun sürdü bu sefer.
Ee, ben e, size e,
Ama şimdi şöyle kutuyu çevirip bakarsak.
yani Lego sevenler için, Lego sevenler için e, bunu almanızı öneririm.
<laughs> Ne?
Ama zor yapmak istiyorum, ille de zor yapmak istiyorum falan diyenler.
Anneciğim zor değil ama vak- vakit olarak uzun sürdü. Ondan mı?
Evet.
Yoksa e, zor olduğunu zannetmiyorum. Çünkü tam yaşına uygun.
Evet, aslında zor değil. Evet. Evet. İlle de
Senin aklın acaba bahçedeki arkadaşlarının sesini duyuyorsun. Onda mı kaldı acaba? Hı?
he, evet.
Evet, Metin'in derdi anlaşıldı.
Ya bir de e, videoyu hemen bitirmek istiyorum. E, kardeşimin uyanma saati geldi. Ondan.
Tamam, hızlandırıyorum o zaman, sen de hızlan. Metin isyanlarda çok yoruldu. Ee, mola vermek istiyor. Ben verdirmiyorum çünkü kardeşi uyanırsa bu çekimi gerçekleştiremeyiz. O yüzden ben Metin'e yandan destek veriyorum. Buyurun Metin sen.
Teşekkürler.
Evet, çok Ferrari olduğu için şu küçük küçük kırmızı parçalardan dolayı gerçekten <laughs> uzun sürdü. Ve Metin, Metin kendini kaybetti şu an.
Ben hemen anne bey tekerlekleri takıp videomuzu bitiriyorum.
Kardeşimiz uyandı, dikkatler dağılıyor.
Evet, kardeşimizi göster.
Şunu alabilir miyiz abisi? Bakabilir miyiz?
Alın alın, sorun değil.
Bu, bunu mu?
Şunu da alın.
Tamam, hadi sen de buna bak. Abin de hızlı hızlı Ferrari'sini bitirsin.
Bir dakika. Durut, durut, durut.
Anne bunu da alacağım.
Tamam mı?
Anne şanslı şarkımı söyler misin?
Ondan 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 da alacağım.
Durut, durut. Ay bir şeyler oluyor şarkısını söyledim.
Adamı mı istiyorsun?
Durut, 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 durut.
Kutuyu mu istiyorsun?
Adamı malzemeleriyle peruğunu da <laughs> koydun.
Adamı içeri koyuyorum.
Evet Metin'cim, açılıyor mu dikiz aynaları? Evet, bize bir yakından göster. Vay, bugün iyi iş başardın.
Bugün de Lego serisinden Ferrari yaptık. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Bin kere görüşürüz dedim ya.
<laughs> Hoşçakalın. Olsun.